Adı Hüsamettin.
Ne?
Hüsamettin adı.
Nereden buldun?
Ne, ne, nereden buldum? Neyi?
Bu çekirgeyi.
Çekirge. E, kapının önüne çıkmıştı. Dış taraftan kapının önündeydi. Sonra e, babaya dedim e, al, o dev gibi çekirge var. Bunu ben alsam dedim. İşte sonra baba da onu eline aldı, yakaladı. Sonra <clears throat> işte e, ben bana verdi. Ben de ona <clears throat> ben de ona işte sucuk şey verdim. Kar, sucuk verdim. E, sonra e, baba karpuz yiyordu. Karpuz verdi. E, al karpuz ver dedi. İşte sonra karpuz da verdim. Karpuzu çok sevdi. Sucuğu da çok sevdi.
Çekirge karpuz mu yedi?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Sucuk nasıl yedi?
Sucuğu da iyi. Bak şurada dişleri var ya. Şu ağzının, şunlar çubuklar dişleri.
Hani?
İşte onları e, işte sağa sola sallıyor. O zaman yiyor. Çiğniyor şey.
Dişlerini sağa sola sallayınca mı yiyor?
Bak şunlar dişleri.
Hani?
Bak şunlar.
Bu bıyıkları
Ya bıyıkları değil, bıyık. Çekirgelerin bıyığı olmuyor.
bırak salsın git, yazıktır anneciğim. He?
Hı.
Götür sebzelerin içine bırak. Bırak gitsin evine.
Ama normal çekirge şöyle yapınca kaçması gerekiyor. Ee, yoksa öyle yapınca kaçmazsa e, bir üstüne basıp ezilir. Üstüne basarsa ezilir.
Bu kaçamıyor mu?
Ama böyle yapınca kaçmıyor.
Şimdi sen bunu ne yapacaksın?
Ne yapayım? Evde besleyeceğim.
Bunu.
Hı hı.
Evde besip çekirgeleri ne yapacaksın?
Çok güzel.
Güzel mi?
Niye evde beslenmesin ki? Diğer bazı insanlar da besliyor. Hatta abla bunun e, Google'da ismini araştırıyordu. Bir tane adam e, Google'da şey yazmıştı. E, şey Google'ı ara, aratma şeyini şey yazmıştı. E, çekirgemin cinsiyetini bilmiyorum, ona göre isim koyacağım yazmıştı.
Sen cinsiyetini biliyorsun.
Hı hı.
Hüsamettin koydun. Tamam hadi götürelim, bırakalım gitsin evine.
Ya evet.
Ee, nerede besleyeceksin?
Evde.
Nasıl?
Şurada yuvası var.
E, biz yarın gideceğiz.
Tamam, e, şeyi de göstereceğim, arabaya bindireceğim.
Arabada ölür ki oraya kadar.
Ha, ölmez.
Yazık bak.
Niye ölsün arabada?
Kuşlar bunu çok seviyor ha.
Tamam, kuş gelmez bizim.
E şöyle ağzını göreyim de bahçeye bırakalım domateslerin içine.
Hayır. Hayır.
Hadi.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Kız çekirge beslenir mi?
Evet.
Çekirge.
Evet.
O zaman sen sinek de beslersin.
Sinek iğrenç ama çekirge iğrenç değil.
Yapma. Ay benim elime koyma.
<sighs>
Allah kahretsin. Oy! Ayakları çok şey tırtırlı. Tırtıklı tırtıklı ayakları.
Tamam bir şey olmaz.
Rahatsız olmuyor musun?
Hı hı.
Kulaklarına gider ha. Hele bir tane sinek koy önüne yer mi?
Tamam. Sinek yemez.
Sivrisinek yok mu?
Ben sinek koymuştum önüne, kara sinek.
Yedi mi?
Hı hı, yemez.
Kara sinek yemedi.
Bunlar şey, bunlar göç, göç ediyorlar.
Keklikler bunları çok
İşte göç ederken bulduğu bütün tarlaları kemiriyorlar.
şeyler bunları çok seviyor.
Tarlaları bir de bahçe bulduğu bütün e, o şey bitkileri yiyorlarmış.
Kek şey olanlar. Dur bir resmini çekeyim. Dur la. Aa, o ne? Ağzını onu çıkarın.
O ellerini yalıyor kediler gibi.
Aa, ellerini yalıyor gerçekten. Niye?
Bilmiyorum. Peygamber develer de öyle yapıyor, kediler de öyle yapıyor.
Ellerini yıkıyor mu acaba? Yıkıyor ama.
Şey bu şeyde şey bir tane ya hayır ya çekirgeler.
Bitlenmiş galiba. Ha, bu ayağını yıkadı. Ağzıyla yaladı yaladı. Bitlendi mi acaba?
Şey onun şey bir tane karpuzun üstüne falan basınca da öyle yapıyor. Karpuz ya da yiyeceklerin üstüne basınca öyle yapıyor.
Aa. O zaman senin elin terli. Diğer ağzı e, ayağıyla öyle yapıyor. İşte.
Bütün ayaklarını tek tek yapıyor. Antenini de yapıyor.
Bıyıklarla mı yapıyor?
Antenini.
Aa, ilk kez bu kadar yakından izliyorum. Dur, büyük, daha büyük izle. Dur bakayım. Aa. O dikenleri sana batmıyor mu?
Hı hı.
Ne yaptı? Yuvarladı yuvarladı içine aldı ayağını. Aa. Ay bunlar korkunç ya.
<laughs>
Baksana.
Şey yapıyor.
Şş. Hey. Ne yapıyorsun? Duyuyor mu acaba? Duyuyor musun beni? Şş. Çekirge. O gözü şey gibi.
Hı.
Rastgele. Aa. Gerçekten antenlerini de şey kemiriyor. Temizliyor. Demek böyle temizliyor diliyle. Temizliyor mu?
Onlar <clears throat> suya girince ölüyorlar, o yüzden şey yalayarak temizliyorlar. Suyu sevmeyen canlılar.
Sen suya götürdün.
He?
Hiç durmuyor. Bu da durmadı. Kendini kemiriyor. Bu galiba bitlenmiş.
Hayır, bütün böcekler öyle yapıyor. Ay, bütün şey çekirgeler.
Aa. Aa, dilini göreyim ben.
Bak nefes alıyor.
Hani?
Kar karnına bak. Görüyor musun? Nefes alıyor karnından.
Kaburgaları var. Şu, şu götür ağzını göstereyim.
Ay yüzünü de yıkadı.
Ne?
Cidden yüzünü de yıkadı. Abdest mi alıyor acaba? Aha.
<laughs>
Vallahi yüzünü yıkadı. Ha, abdest alan çekirge. Ayaklarını yıkadı, ellerini yıkadı, antenlerini yıkadı.
Yüzünü de yıkadı.
Yüzünü de yıkadı.
<laughs> Videonun başına abdest alan çekirge yaz.
Dursana. Ay çok çok korkuyorum kız. O seni yer bitirir kız.
<laughs> Ya hayır.
Aa, ellerine bak. Yakından nasıl görünüyor? Ya Rabbi. Nasıl yaratmış Cenab-ı Allah. Küçücük bir çekirge. Ne kadar özellikleri var. Keşke bir sinek oraya gelse bakayım yiyor mu? Bırak. Götür sal gitsin çekirge.
Hayır, çok güzel.
Anne götür bırak hadi canım.
Ama çok güzel.
Götür bırak. Kız o seni yer ha. Bak kemirir ha.
Yemez. Kemirme.
Dur kemirsin seni dur.
Sana kemirme bak. Yüzüme gelme. Kafama çık. Kafama çık.
Tövbe estağfurullah. Ha ben gidiyorum seni kemirsin.